Merhabalar.
Merhaba abi.
Ülkemizdeki en temel problem nedir diye soruyorum.
Abi şu an sana bir şey söyleyeyim mi? Yani ekonomi dışında Suriyeliler zaten. Yani mülteciler.
Mülteciler yani.
Onun dışında da bu Hatay depremindeki yine Suriyelilerin çıkardığı olaylar. Kedi muhabbet olayları. Yani kedi de sıkıntı yok gerçi de köpek muhabbetleri çok sıkıntı yani. Yani ben şahsen hayvanların uyutulmasına karşıyım.
Hayvanların uyutulması yani.
Yani güzel varlıklar, tatlı varlıklar neden öldürülüyor? Türkiye'de seksen seksen beş milyon insan var. dört buçuk milyon da köpek var. Dağıtsak, tam da dağıtmaya geçtim, herkes alamayabilir, bakamayabilir. Ama bence hani uyutmak güzel bir şey değil, fikir değil. Tamam hani köpekler saldırıyor da olabilir. Ama sıkıntı yani şu an Türkiye'nin A'dan Z'ye her şeyinde sıkıntı var abi zaten. Yani konuşulmak istendiği zaman çok şey konuşulabiliyor.
Peki e, ne olursa düzelir sence? Ne olmalı ya da bir genç olarak nasıl görüyorsun, öngörüyorsun?
Abi ne olursa, ben şimdi yukarıdakilere baştakilere bir şey söylemiyorum. Onlar artık neyin ne oldu her şeyin bir aya yolu koymuşlar zaten. Ee, onun dışında yani bilmiyorum artık bir insanları bir sokağa çıkıp sizin yaptığınız gibi insanları dinlemesi lazım yani.
Evet.
Başka türlü hani o yukarıdan bakıldığı tayfayla yukarıdan bakılan kuş bakışıyla hiçbir şey anlayamazlar, hiçbir şey göremezler. Yani bir insanların içine çıkması lazım.
Halkın halkın içine inmeleri lazım diyorsun.
Aynen halkın içine inmesi lazım. Halkın içine inmediği sürece hiçbir insanın hiçbir sıkıntısını çözemezler yani.
Peki son olarak bizi izleyenlere e, ne mesaj vermek istersin?
Yani e, güzel bilgiler var. Takip etmelerinizi öneririm yani. Ben de ediyorum takip zaten. Görüyorum, izliyorum. Sıkıntı yok yani hani bilgili bir kanal. Şu an piyasada herkesin öyle bir video çektiği çok kanal var ama çoğu da boş. Yani dolulardan birkaç tanesiniz abi.
Teşekkürler. Çok sağ olasın. İyi akşamlar.
Hayırlı günler abi. İyi akşamlar.
Merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Ülkemizdeki temel problem nedir diye soruyoruz.
Ülkemizdeki en temel problem bence liyakatsiz insanların hak etmedikleri yerlere gelmeleri ve halkımız adına karar vermeleri öncelikle. Eğer bunu da geçersek onun sonrasında mülteci sorunu, ikinci olarak da ekonomi gelir diyebilirim.
Peki ne olursa düzelir diye düşünüyorsun bir genç olarak?
Çok basit. Eğitim sistemini e, bir tık daha hani değerli hale getirip, kaliteli hale getirip, yani bunu direkt değil ama belki yıllar yıl içerisinde, beş yıl, on yıl olur değiştirebiliriz. Ama bundan önce bir değişim asla söz konusu değil, sadece hayalden ibaret.
Bu, bu mevcut sistemde bunlar düzeldikten sonra işler rayına girer mi diyorsun?
Kesinlikle en azından şu an kötünün kötüsüyken kötünün iyisi haline çıkabiliriz en iyi ihtimalle.
Peki hayat pahalılığıyla nasıl baş ediyorsun?
Hayat pahalılığıyla şöyle baş ediyorum. Hani e, hem e, kredi kullanmak durumundayım, hem öğrenciyim, bir yandan okulumu görüyorum hem bir yandan çalışıyorum. Hani bu şekilde ancak üstesinden gelebiliyorum ki kredi kartlarını kredi kartlarıyla çeviriyorum. Başka türlü imkanı yok, dönmüyor çünkü.
Bir sonraki aydan ka- çalıyorsun.
Kesinlikle maalesef. Ki öyle lüks bir yaşantım da yok yani.
Peki son olarak son olarak e, bizi izleyenlere ne söylemek istersin? Mesajın ne olur?
Ya kesinlikle e, köprüye geçene kadar ayıya dayı deyin muhabbetlerine katılmayın. Her zaman sesinizi çıkarın yine de. Bunu bir fikir belirtmek için hani komünisttir, kapitalizm bu tarz şeyler için söylemiyorum. Hakkınızı her zaman arayın. Bu olur.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol. İyi akşamlar.
Rica ederim. İyi günler.
Sağ ol.